Evet, merhaba arkadaşlar. Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle kareköklü ifadelerle karşınızdayız. Bugünkü dersimizde ne yapacağız, ne inceleyeceğiz? Birlikte arasında olma, verilen bir kareköklü ifade hangi iki tam sayı arasındadır? Bunlara bakacağız. Verilen bir kareköklü ifadeyi a kök b şeklinde nasıl yazabiliriz? Bunları öğrenmiş olacağız. Köklü bir ifadeyi a kök b şeklinde nasıl yazmam gerekecek? A kök b şeklinde yazmam gerekirse verilen köklü sayının çarpımlarından birinin tam kare olması durumunda tam kare kısmı kökten ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Mesela kök sekiz sayısı. Kök sekiz sayısı bir tam kare sayı mıdır? Hayır, değildir. Çünkü herhangi bir sayının karesi sekizi vermez. Ama kök sekiz sayısını a kök b şeklinde kökten çıkarabilir miyim? Tabii ki de evet. Bak bakalım şimdi buraya kök sekiz sayısını şöyle yazsam itirazın olur mu? Nasıl yazacağım? sekiz sayısı dört ile ikinin çarpımı değil midir? Evet, öyle. Peki dört sayısı bir tam kare sayı değil mi? Evet. O halde dört sayısını kökün dışarısına çıkarırken nasıl çıkarmalıyım? iki diye çıkarmalıyım. Hemen dört sayısını iki diye kökün dışarısına çıkardık. E peki buradaki iki ne olacak? Oradaki iki bir tam kare sayı olmadığı için kökün içerisinde bulunmaya devam edecek. O halde kök sekiz sayısını iki kök iki olarak yazmış olduk. Kök yirmi sayısına bakalım. Gençler, kök yirmi sayısını kökün dışarısına bir tam sayı olarak çıkaramıyorum. E ne yapacağım? Kök yirmi sayısı dört ile beşin çarpımı değil midir? Evet. E dört sayısını kökün dışarısına nasıl çıkarabiliyorduk? iki diye çıkarabiliyorduk. E kökün içerisindeki beşi ne yapacağım? Çıkaramıyorum. Çünkü bir tam kare sayı değil. O halde iki kök beş olarak yazdık. Kök kırk sekiz sayısı. kırk sekiz sayısı neyle neyin çarpımıdır? on altı ile üçün çarpımıdır. Peki on altı sayısı tam kare bir sayı. Yani kökün dışarısına dört olarak çıkabilir. Peki üç sayısı tam kare bir sayı olmadığı için kökün içerisinde kaldı. Kök altmış üçe bakalım. altmış üç sayısı neyle neyin çarpımıdır? dokuz ile yedinin çarpımıdır. dokuz sayısı bir tam kare sayıdır. O halde kökün içerisinde bulunmak istemeyecek. Atın beni dışarı diyecek. Ben bunu dışarıya nasıl atıyorum? üç diye atıyorum. Çünkü üçün karesidir. üç yazalım. Peki yedi de dışarı çıkmak istiyor. Çıkarabilecek miyim? Hayır. yediye diyorum ki sen bir tam kare sayı değilsin. Otur oturduğun yerde. Devam.
Kök doksan dokuz sayısı ne ile neyin çarpımıdır? dokuz ile on birin çarpımıdır. dokuz sayısı kökün dışarısına çıkabiliyor mu? Evet, bir tam kare sayı çünkü. üç diye kökün dışarısına çıkardık. Peki on bir sayısı kökün dışarısına çıkacak mı? Hayır, çünkü bir tam kare sayı değil. Kök doksana bakalım. Kök doksan sayısı dokuz ile onun çarpımıdır. dokuz sayısı kökün dışarısına üç diye çıktı. onu çıkarabilir miyim kökün dışarısına? Hayır. Otur oturduğun yerde diyorum. Devam edelim. Peki bunun farklı bir yolu var mı? Kök yüz seksen sayısını başka nasıl bulabilirim? Bölme algoritması yardımıyla da bulabilirsin. Hadi bunu da öyle yapalım. yüz seksen sayısını bölme algoritmasına sokalım bakalım. ikiye bölüyorum doksan, ikiye bölüyorum kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. O halde nasıl yazıyorum? Açıyorum kökü. yüz seksen sayısı iki çarpı iki. Başka üç çarpı üç. Başka bir tane de beşten oluşuyor. Peki burada çift sayıda olanları gruplayalım. İkiler çift sayıda, hemen bunları bir grupladım. Üçler çift sayıda, hemen bunları bir grupladım. Peki beşin eşi var mı? Çifti var mı? Yok. O halde beşi olduğu gibi bırakıyorum. Peki buradaki iki çarpı iki sayısı kökün dışarısına direkt iki olarak çıkabiliyor. üç çarpı üç sayısı kökün dışarısına üç diye çıkabiliyor. Kökün içerisinde bulunan beşin eşi olmadığı için tek başına evde oturuyor. iki ile üçü çarpıyorum nedir? altı. altı kök beş sayısını oluşturmuş olduk. Şimdi örneğimizden devam edelim. A, B, C sayılarını pozitif tam sayılar olmak üzere veriyor. Kökün içerisinde A üzeri beş, B üzeri üç, C üzeri dört bulunuyor. İfadesinin eşiti nedir diye sormuş. Bak şimdi buraya. A üzeri beş sayısı A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A. B üzeri beş sayısı kaç tane B bulunacak? üç tane B bulunacak. B çarpı B çarpı B şeklinde yazdım. C'den kaç tane bulunacak? dört tane bulunacak. C çarpı C çarpı C çarpı C olarak yazabilirim. Şimdi bir önceki soruda ne yapmıştık? Bunları çiftler çiftler gruplamıştık, öyle değil mi? O halde birinci grubum bu. İkinci grubum bu. Peki buradaki tek başına bir A kalmış. Bunun eşi var mı? Yok. O zaman onu gruplayamam. Peki B'lere geçiş yapıyorum. B'leri şöyle ikişerli grupladık. Şurada tek başına bir B kaldı. Bunu gruplayabilir miyim? Hayır, bunun eşi yok. C'lere geçiş yapıyorum. C'leri de bu şekilde ikişerli ikişerli Grupluyorum. Şimdi eşi olanları dışarı gönderelim hadi. A çarpı A sayısı kökün dışarısına nasıl çıkacaktır? A olarak çıkacaktır. İkinci grubun içerisinde A çarpı A sayısı kökün dışarısına A olarak çıktı. Peki kökün içerisinde burada bir A kaldı. Kökün dışarısına çıkabilir mi? Hayır. Çünkü bunun eşi yok. Diğer B grubuna geçelim. B çarpı B sayısı kökün dışarısına B olarak çıkacaktır. Kökün içerisinde tek başına bir B daha kaldı. Kökün dışarısına çıkar mı? Hayır. Neden? Eşi yok. C'lere geçiş yapıyorum. C ile C'yi çarpıyorum. Kökün dışarısı nasıl çıkar? C olarak çıkacaktır. İkinci grup olan C'de C ile C'nin çarpımı kökün dışarısına C olarak çıkacaktır. Peki kökün içerisinde ne kaldı? Kökün içerisinde evde tek başına oturan bir A kaldı. Bir de bir tane de B kaldı. O halde A ile A'yı çarpıyorum. A kare. B C ile C'yi çarpıyorum. C kare. Bir tane de B var. Kökün içerisinde de A ile B kalmış oldu. Peki bize A kök B şeklinde bir ifade veriyor. Ben bunu kök içerisinde A kare çarpı B şeklinde nasıl yazacağım? Arkadaşlar bakın şimdi. iki kök üç sayısı verilmiş. Ben bunu nereden çevirdim? Biraz önce mesela kök sekizi nasıl yazmıştık? iki kök iki olarak yazmıştık. Şimdi bunun tam tersini yapıyormuş gibi düşünün. Hadi başlayalım. iki kök üç sayısına şurada kökün dışarısında bulunan ikiyi görüyor musun? Bunu karekökün içerisine göndermek istiyorum. Ama karekökün içerisine alırken karesini alarak alıyorum. O halde nasıl yazacağım? ikinin karesi nedir? dörttür. dört ile üçün çarpımı nedir? Kök on ikidir yazmış olduk. Kökün dışarısında bir üç bulunuyor. Kökün içerisine almak istiyorum ama nasıl alacağım? Karesini alarak. O halde üçün karesi çarpı beş olarak yazarsam üçün karesi nedir? dokuz. dokuz ile beşi çarptım. kırk beş olarak yazmış olduk. dört kök yedi sayısı. Kökün dışarısında bulunan dördü kökün içerisine atmak istiyorum. O halde nasıl yazacağım? dördün karesi çarpı yedi olarak yazıyorum. Peki bu da nedir? Bu da on altı ile yedinin çarpımıdır. Hemen on altı ile yedinin çarpımını da bulalım. yüz on iki gelmiş. Kök yüz on iki gelmiş oldu. Eksi üç kök altı sayısını düzenleyelim bakalım. Şimdi eksiği hiç görmeden işleme başlıyorum. Öncelikle üç kök altı sayısını yapalım bakalım be. Kökün dışarısındaki üçü. Kökün içerisine atarken şartım neydi?
Karemi al diyordu. O halde üçün karesi çarpı altı olarak yazdık. üçün karesi nedir? dokuzdur. dokuz ile altıyı çarptık, elli dört oldu. Kök elli dört olarak yazdık. Ama son olarak bir de eksiyle çarptığı için ben de hemen bir eksi ekliyorum. Eksi beş kök iki sayısını yazalım bakalım. Kökün dışarısındaki beş sayısını kökün içerisine atmam gerekiyor. O halde kökü açıyorum. beş sayısının karesini alarak içeriye atıyorum. İçeriden bir de neyle çarpıyorum? iki ile de çarpıyorum. beşin karesi nedir? yirmi beş. yirmi beşi iki ile çarptık, elli. Kök elliyi yazıyorum. Son olarak da eksisini koymuş oluyoruz. Devam edelim. Kökün dışarısında bulunan ikiyi kökün içerisine atmak istiyorum. Nasıl atıyorduk? Karesini alarak. ikinin karesini aldım. İçeride de bir yedi bulunduğu için yedi ile çarpıyorum. ikinin karesi dörttür. yedi ile çarptım. Kök yirmi sekiz olmuş oldu. Son olarak da başında eksi olduğu için ben de eksisini koyuyorum. Kareköklü ifadelerde sıralamam yapmak gerekirse nasıl yapacağız? Pozitif ifadelerde karekökün içindeki değer arttıkça sayı büyüyecektir. Bak bakalım şimdi örneklerime. üç kök beş sayısı, beş sayısı ve kök kırk sayısı. Arkadaşlar rahat işlem yapabilmek için burada verdiği üç kök beş sayısını da burada verdiği beş sayısını da tek bir kök içerisinde toplamaya çalışalım hadi. üç kök beş sayısı. üçü kökün içerisine nasıl atıyorduk? Karesini alır, alarak. O halde üç kök beş sayısı üçün karesi çarpı beşten kök kırk beşe eşittir. Peki beş sayısı neye eşittir? beş sayısı da kök yirmi beşe eşittir. Bir de elimde ne vardı? Kök kırk sayısı vardı. Ne demiştik? Pozitif ifadelerde kökün içerisindeki değer arttıkça sayı büyür demiştik. O halde bunlar birer pozitif ifade. Karekökün içerisinde bulunan sayılardan hangisi daha büyük? Tabii ki kök kırk beş daha büyük. Sonra hangisi daha büyük? Kök kırk daha büyük. Sonra hangisi daha büyük? Kök yirmi beş daha büyük. Peki kök kırk beş nereden gelmişti? üç kök beşti. Kök kırkı yazmıştık. Kök yirmi beş nereden gelmişti? Onu da beş olarak almıştık. Bu şekilde sıraladık. Hemen diğer örneğimize geçiyoruz. dört kök iki sayısı, altı sayısı ve kök yirmi dört sayısını sıralamam gerekirse bunlar birer pozitif ifade mi? Evet. Hadi başlayalım. dört kök iki sayısını Kökün içerisi dışındaki dördü kökün içerisine alırken nasıl alıyorum? Karesini alarak alıyorum. Kökün içerisinde bir de iki bulunuyor. Hadi bir de bir de bunu iki ile çarpalım. dördün karesi on altıdır. on altı ile ikiyi çarptık. Kök otuz iki sayısını oluşturmuş olduk. Peki altı sayısını köklü ifade olarak nasıl yazacağım? Kök otuz altı olarak yazacağım. Bir de ne var elimde? Bir de kök yirmi dokuz sayısı var. Pozitif ifadelerde kökün içerisindeki değer arttıkça sayının büyüdüğünü söylemiştik. O halde en büyük sayım hangisi? Kök otuz altı, yani altı büyüktür. Sonra hangisi? Kök otuz iki, yani dört kök iki. O da büyüktür. Sonra hangisi? Kök yirmi dokuz şeklinde sıralayabiliriz. Peki negatif ifadelerde bu durum nasıl olacak? Negatif ifadelerde karekökün içerisindeki değer arttıkça sayı küçülecek. Bak bakalım şimdi örneklerimize. Önce eksileri bir görmeyelim bakalım. iki kök üç sayısını bunu nasıl yazabiliriz? Kökün dışarısındaki ikiyi kökün içerisine karesi alınarak atıyorduk. Yani dört olarak içeri girdi. Bir de içeride üç bulunuyor. dört ile üçü çarptım. on iki olarak yazdım. Başına da bir eksi var. Eksisini koydum. Eksi kök yirmi sayısını hemen olduğu gibi yazalım. Eksi dört sayısında nasıl yazıyoruz gençler? Eksi kök on altı olarak yazıyoruz. Peki ne demiştik? Köklü ifadelerde eğer bunlar negatifse kökün içerisindeki değer arttıkça sayının küçüleceğini söylemiştik. O halde en küçük hangisidir? En küçük eksi kök yirmidir. Sonra eksi kök on altıdır. Sonra hangisidir? Eksi kök on iki şeklinde sıralayabiliriz. Devam ediyoruz. Eksi dört kök yedi, eksi yedi ve eksi kök on dört sayılarını sıralayarak başlayalım. Hadi bakalım. Önce kökün dışındaki dördü kökün içerisine atarken karesi alınarak atılır. Nasıl atacağım? on altı diye attım. İçeride ne ile çarpıyorum? yedi ile çarptım. Peki başına da bir eksi koyuyoruz. Eksi yediye geldik. Eksi yedi sayısını nasıl yazacağım? Eksi kök kırk dokuz olarak yazacağım. Bir de burada ne bulunuyor? Bir de burada eksi kök on dört sayısı bulunuyor. Peki hemen şu on altı ile yediyi çarpma işlemini yapalım. on altı ile yediyi çarpıyoruz. Ne gelmiş oldu? Kök yüz on iki geldi. Eksi ile de çarpıyorum. Eksi kök yüz on iki. Eksi kök kırk dokuz. Bir de eksi kök on dört var. Demiştik ki negatif ifadelerde kökün içerisindeki değer arttıkça sayının küçüldüğünü söylemiştik. O halde en küçük hangisidir? Eksi kök yüz on iki sayısı En küçüktür. Sonra eksi kök kırk dokuz sayısı, sonra da eksi kök on dört sayısı gelmiş oldu. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimiz olan kareköklü ifadelerde işlemler dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.